Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte lüküs evimi tanıtacağım. Ama ilk önce bir abone olmayı unutmayın. Tamam mı? Videoyu beğen. Şimdi bakıyoruz. Şuradan tamam, şimdi şunu şuraya tak. Hangisine? Şimdi ilk evcil hayvanlarımı tanıtıyorum. Yuhu yuhu yuhu. Heh. Şöyle girdik. Nedir? Uy. Drift atıyor biliyor musun? What the heck? What? Nasıl? Atımızı şuraya koyalım. Hep buraya basıyorum. Ya bu ne ya? Heh, neyse devam ki. Şunu al koyak şöyle. Abi şimdi bunu şuraya bu koyalım. Şuraları kapatalım. Ha. Şimdi öteki sırada öteki evcil hayvanım var. Koş koş yardır yardır yardır. Köpek annesi. İsmi Kızıl arkadaşlar. Uy, yanaklarını tutarım ben senin yanaklarını tutarım. Şimdi. Ya. Ha. Koş koş koş. Z B T Z B T. Şimdi. Ya yine mi unuttum ya? Bir dakika arkadaşlar. Şimdi nerede nerede nerede? Ben şurada. Direkt şu zil olsun. Olsun. Şimdi içim rahat erdi. Heh. Şimdi arkadaşlar bu zile bastık. Bastık. Girelim evimize. Şimdi arkadaşlar. Burası mutfak. Balta, elmas, kılıç. Balta, demir kılıç. Şimdi burada sandığımız var. Şurada dolabımızı açıp kapatıyoruz. Şurada fırınlarımız var biliyorsunuz. Şurada mutfak su yeri var. Şurada meyve sebze keseriz. Şimdi burası oturma salonu kardeşim. Burada televizyon izliyoruz. Burası da gizli. Giremiyorsun ama böyle böyle giremiyorsun. Ama şöyle girebiliyorsun. Şöyle. Daha hiçbir şey yapmadığım için böyle. Ama ileriki videolarda gelecek. Kapat şurayı.
Şimdi geldik en önemli kısma. Burada ben yatıyorum. Mesela yatayım şimdi. Sabah olsun. Hopiş, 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 hopiş. Lan ne oluyor? Lan ne oluyor lan? Burada bir koltuğumuz var. Ara sıra şöyle oturup dışarıyı izliyorum. Şöyle. Şurada şöyle şunları ittirirse üflesek bile düşebilir. Sıkıntılı. Burada sandıklarımız var mesela. Ben bunları bunları koymuşum mesela şuraya. Şuraya da koymamışım. Şimdi buraya bir şey koymadım. Ama var ya, burayı geceleyin izlemesi çok güzel oluyor. Şöyle oturuyorsan izlemesi çok güzel oluyor. Şimdi burada N P C balkon var. Şöyle şöyle oturuyorsun şurada. Güzel mi? Burada çıkış yeri var. Acil çıkış burası. Şimdi şeye basıyoruz. Şurası en önemli, geldik en önemli kısma. Burası tam Z B T yapmalı. Heh, şimdi girdik. Bak burayı ben çok seviyorum. Burası çok güzel manzarası var. Burası at şeyi var ya. Atlar koy, adı koyduydum ya atı. Buraya şuradan çıkış yeri yaptım. Şuradan şöyle yürüyorsun. Şöyle, şöyle gidiyorsun. Bak burası çok güzel. Tam şurası var ya, tam şurası piknik yapacak yere. Uy. Arkadaşlar sizden beklentilerinizi alayım. Havuz yapayım mı? Şuraya. Arkaya mı yapsam şuraya? Hmm, tam şuraya havuz yapayım mı arkadaşlar? Yorumları bekliyorum. Evet arkadaşlar, evim böyleydi. Benim daha videolarımı izlemeyenler izleyebilir. Görüşürüz. Bay bay.